Herkes görevini yaptığı zaman el birliğiyle bu dere bir daha bu hale gelmeyecek.
üç kilometrelik yer. Sanki buranın şeyi yok yani. Vatandaşlar gelen döküyor, giden döküyor. Ne olacak? Sel taşkını rahat olacak yani.
Şimdi temizleniyor.
Şimdi şu anda temizlenirse rahat olur. Köyümüze, halkımıza hizmet oluyor.
Ablam burası yıllardan beri sürüyor. Biz her tarafa başvurduk. Şey olmuyor. Bizim bağımıza bile kokular duramıyoruz, gelemiyoruz. Koku içinde bizim mahallemiz. Temizlenmesini istiyoruz buranın. Her şeyi temiz olsun.
Bugün başladı.
Bugün başladı hayırlısı. İnşallah sonu da gelir. Ölmeden görürüz.
Kaç yıl sonra başladı?
otuz oldu herhalde. Bilmiyorum. Ben buraya geleli otuz sene oldu. kırk sene oldu neredeyse. Olmadı. Şimdi yönetimde söylüyordu.
Daha önceki yönetimlere söylemiyor muydunuz?
Bizi geçiştiriyorlardı. Biz C H P'liyiz diye bizi şey yapıyorlardı. Burada yazıyorlar, çiziyorlardı. Bizi önemsemiyorlardı.
İsim soy isim ne abla?
Vallahi biz uzun zamandır bu yönetimler, geçen yönetimlerden bir tane böyle köyümüze ziyarete gelen olmadı.
Davul zurnayla kurban keserek karşıladınız.
Asla asla. Tabii ki çok sevinçliyiz biz şu an yani bu, bu yönetimin buraya gelip böyle ilgilenmesi, deremize kepçeyle gelmesi biz gerçekten çok mutluyuz yani. Yani çok kısa bir zamanda olmasına rağmen. Ben teşekkür ederim.
E kaç yıldır böyle?
Uzun zamandır, uzun zamandır yani biz hiç böyle bir hizmet görmedik bu dere hakkında.
Salihli ilçesine bağlı, Manisa iline bağlıyız. E, dere ıslahımız e, otuz kırk yıldır temizlenmemekte. Daha önceki muhtarlarımız başvuru yapmasına rağmen hiçbir şekilde hizmet alınamamış. Ben muhtarlığı kazandığım günden yirmi gün sonra itibariyle Büyükşehir'e dilekçe yazdım ve on gün içerisinde iletişime geçtik. Bugün Ferdi Başkanımın gelmesiyle iş makinelerine start verildi. Her şey için Ferdi Başkanımıza teşekkür ederim.